Dördüncü veri tipimizi yazalım. Ushort değişken dört diye. Bu da kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz. Değer aralığı sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş, on altı bitlik yer kaplar. Beşinci veri tipimize integer int değişken beş. Buna da eksi şöyle bir rakam giriyorum. sıfır ile pardon eksi iki nokta bir milyar ile artı iki nokta bir milyar aralığında yer kap-, yer, e, değer aralığı alır. RAM üzerinde de otuz iki bitlik bir yer işgal eder. Altıncı veri tipimiz uint değişken altı. Buna da şöyle bir sayı girdim. Bu da sıfır ile dört nokta iki milyar aralığında. Bu da otuz iki bit. Ve son veri tiplerimiz long değişken yedi eksi şöyle bir rakam giriyorum. Bu da eksi dokuz nokta bir katrilyon ile artı dokuz nokta bir katrilyon. RAM'de kapladığı yer ise altmış dört bit. Ve son veri tipimiz sayısal olarak ulong değişken sekiz. Şöyle bir rakam girdim. Bu da sıfır ile on sekiz katrilyon arasında değer alır. RAM üzerinde ise altmış dört bitlik yer işgal eder. Şimdi arkadaşlar, burada söylemiş olduğum gibi eğer biz on iki değerini yazacaksak bir değişkene, değer atıca-, değer atadığımızda on iki değerini atacaksak eğer, şimdi gelip burada long yazıp buraya on iki yazmamız mantıksız olur. Yani bir on iki yazacağımız için RAM üzerine altmış dört bitlik bir yer kaplayacak ve bu da performans, performansı direkt etkileyecek. O yüzden şu, şu tabloya baktığımız zaman şöyle en mantıklı olanı, eğer on iki yazacaksak byte. Hem ona en yakın değer aralıkları içerisinde hem de, e, daha fa-, daha az bir şekilde RAM üzerinde yer işgal ediyor.
Hmm, şöyle bende bir resim var. Bunu sizlere de atacağım zaten projenin içerisinde. gökhan zengin nokta net'ten indirebilirsiniz bunu da. Burada da şimdi ben burada yazdım, e, eksi iki nokta bir milyar diye int için mesela, ama bu daha bir detaylı bir şekilde burada yazar. E, küsuratında yazar yani burada bu şekilde. S byte. Burada byte yok, sadece byte'ımız burada gösterdim ben. S byte short, U short, heh, buradaymış pardon. Byte, S byte, short, U short, integer, U int, long ve U long. RAM üzerinde kapladıkları yer ve değer aralıkları minimum ve maksimum olarak alabilecek. Burada görebiliyorsunuz. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Buraya da not düşüyorum. Tekrardan projeyi açıp bakmanız için. Sayısal veri tiplerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi belki kafanızda tam canlanmayabilir. Tamam, bunu yaptık ama ne için falan gibi olabilir. Onu biraz daha sabredin. Göstereceğim. Bir buton daha atalım. Form ekranına geçtim. Hatta atmayalım. Aynı boyutlarda ben bunu istiyorsam bundan bir buton daha. Sağ tuş, copy. Formun üzerine paste yaparsanız buraya zaten yapıştırır. Veya bunu kopyalayacaksak C T R L tuşuna basılı tutarak bunu aşağı doğru şöyle çekebiliriz. Bir kopyasını daha yapıyor. Bırakırız. Kopyamız oluştu. Sonra buna tıklayıp Properties açıp bu sefer ondalıklı veri tipleri yazıyorum. B T N ondalıklı veri tipleri. Butona çift tıklıyorum. Pardon. Tabi böyle kopyaladıktan sonra bunun, e, buna tıkladığımız zaman bunun click event'ı bu olduğu için, bunu da kopyaladığımız için bunun event'ını da aynı event'ı gösterdi. Yani buradaki butonun event'ını gösterdi. O yüzden buna tıklayınca da ona gidiyor. Kendine yeni bir isim de oluşturmuyor. Bunun sebebi bunu direkt kopyaladığımız için event'ını da kopyaladık. Properties'ten şuradan event sekmesi vardı ilk dersin hatırlıyorsanız. Burada bakın click event'ını tam sayısal üstteki butonumuzun adını gözüküyor. Bunu sağ tuş resetliyoruz. Resetledikten sonra tekrar çift tıklıyoruz ve kendi adını event'ını tetikliyor. Click event'ını. Şimdi ondalıklara geçiş yapalım. Ee, ilk ondalıklı veri tipimiz float arkadaşlar. Float ondalıklı bir yazıyorum. bir nokta iki yüz kırk beş F. Şöyle yazıyorum şuraya. Noktadan sonra altı yedi tane hassasiyet.
Ve RAM üzerinde otuz iki bitlik yer. Şimdi arkadaşlar, floatlar adından anlaşılacağı gibi zaten ondalıklı veri tiplerimiz. Tam sayısal değil de ondalıklı veri tiplerimiz. Şöyle küçük bir e, float'a açıklama yapacağım. Float veri tipi bir suffix, yani son ek alır. Değerin sonuna mutlaka küçük ya da büyük fark etmez bir F işareti konur. Noktadan sonra altı yedi haneye kadar hassasiyet gösterir. RAM üzerinde otuz iki bitlik bir alanı kendine ayırır. Ee, diğer bir veri tipimiz ondalıklı. Onu göstereceğim. Bu da double arkadaşlar. Double ondalıklı, ondalıklı iki yazdım. Buna da bir nokta iki yüz kırk beş yüz yirmi sekiz yazdım şöyle. Bu da noktadan sonra on üç on dört tane hassasiyet, altmış dört bitlik bir alanı kendine ayırıyor RAM üzerinde. Bunun için de küçük bir açıklama yapacağım. Double veri tipi suffix almaz. Şuradan sonrasını arkadaşlar tekrardan yazmamak adına kopyalayıp yapıştıracağım. Sadece şurası on üç on dört hane ve şurası da altmış dört bitlik olacak. Zamanımızdan biraz kazanalım. Ve son ondalıklı veri tipimiz decimal. Ee, decimal ondalıklı üç yazıyorum. bir nokta iki yüz kırk şöyle sonuna M işareti koyuyorum. M harfi koyuyorum daha doğrusu. Noktadan sonra yirmi yedi yirmi sekiz tane hassasiyet ve RAM üzerinde yüz yirmi sekiz bitlik bir alanı kendine ayırır. Bunun için de, e, şuradakini, float'takini alalım. Şöyle değiştirelim. Decimal veri tipi bir suffix son ek alır. Değerin sonuna mutlaka küçük ya da büyük fark etmez. Ee, bir M işareti konur. Noktadan sonra altı yedi haneye kadar hassasiyet gösterir. Şu altı yedi hane değil de yirmi yedi yirmi sekiz olacak. Ve RAM üzerinde yüz yirmi sekiz bitlik bir alanı kendine ayırır. Şimdi diğer bir veri tipimize geçeceğiz.
Bunu bu sefer copy yapıyorum. Formu buraya tıklıyorum, boş bir yere paste yapıyorum. Bunun name'ine buton metinsel veri tipleri yazıyorum. Text'ine de metinsel veri tipleri. Şimdi arkadaşlar buna sağ tuş copy yapıp forma tıklayıp paste yaptığımızda bunun event'ını, yani e, click event'ını de kopyalamaz. Direkt sadece butonun özellikleriyle kopyalar. Event'ını her şeyini